Değerli kardeşlerim, tekrar sizlerle birlikteyiz ve geçen haftaki sunuma kaldığımız yerden devam ediyoruz. B. Güncel bilimden hadislerin doğruluğunu, güvenilirliğini ispat eden deliller. Hadis inkarcılığı genellikle süslü ve aldatıcı kılıf olan bilimin arkasına saklanmakta, bilimi bu inkarcılığa alet etmektedir. Aynen evrim dininin mensupları gibi. Sözde bilimi kendileri için bir mihenk, bir ölçü yaparak hadislere yaklaşmakta, yani ilmi sonsuz Allah'tan öğrendiklerini bizlere öğreten peygamberimizi cahil ve aciz insanın keşif faaliyetleri olan bilimle tartmaya kalkışmaktadırlar. Bugün A dediğine yarın B diyen bilimle bir peygamberi yargılamaya cüret etmektedirler. Tabii o bilim safi olsa yine sorun yok. Safi tarafsız bilim zaten peygamberimizi hep tasdik etti ediyor. Birazdan ve önümüzdeki serinin diğer videolarında da örneklerini göstereceğiz inşallah. Lakin bilimin içine evrim, naturalizm, materyalizm gibi nice batıl dinlerin, nice hezeyancı boş felsefi gevezeliklerin girdiğini de düşünecek olursak, neticede hakiki bilimle de değil, batıl hurafe inançlarla hak dini yargılamak ve tartmak gibi bir cehaletin, bir aymazlığın içine düşülmüş oluyor. Görünüşte bilimle uyuşmayan ve veya doğru şekilde anlayamadıkları hadisleri, hakikatte ise bilimin içine sokuşturulmuş bilim kisvesindeki hurafelerle uyuşmayan veya kendi limitli akıllarına, manen zehirlenmiş zihinlerine sığıştıramadıkları hadisleri reddetmek gibi büyük bir hezeyana düşmektedirler. Şunu hep söylüyoruz, yeri geldi tekrar vurgulayalım. Evet, belki Allah'ın kitabı ve peygamberi bilim denilen çapsızla tartılmaz ve yargılanmaz. Bunu yapmaya kalkan biri hem cahildir hem ahmaktır. Lakin tarafsız hakiki bilim, ilmi sınırlı, sonradan öğrenen meraklı aciz insanın mutlak, ezeli, sonsuz, kusursuz ilim sahibi Allah'ın yarattıklarını keşfetme çabasıdır ki yine Allah'ın insanlığa ihsanı bir nimettir. Zerre kadar aklı olan herkes bilir ki Allah'ın bir mahluku ve nimeti olan bu bilim aynı Allah'ın gönderdiği tek hak din olan İslam ile ve aynı Allah'ın son elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hepsi hak olan sözleriyle asla ve kesinlikle çelişmez. Bazı konularda çelişiyor gibi görünüyorsa eğer bu sadece görünüştedir ve bu işin içinde bir bit yeniği vardır denilir, denilmelidir. İki açıdan bit yeniği veya problem vardır. Ya bilim zannettiğiniz bilgide ya da hadisi doğru anlayıp doğru yorumlama konusunda ya da her ikisinde birden problem vardır. Yoksa haşa Allah'ın Resulü'nün sözlerinde problem olamaz. Bu imkansızdır. Çünkü onun hak peygamber olduğuna sayısız deliller var. Bir kısmını görmek isteyen şu videolarımızı izleyebilir.
Bu gibi zahiri çelişkili durumlarda akıllı bir mümin Kur'an'a ve peygamberine teslim olur. Onu mihenk yapar, onu ölçü yapar. Haddini aşıp da ilim deryası peygamberinin hak sözlerini o deryaya nispeten bir kaşık su anca eden bilimle tartmaya kalkışmaz. Bilim denen çapsızla ne ayetleri ne de hadisleri yargılamaya cüret etmez. Bilakis bilimi peygamberinin sözleriyle tartar ve yargılar. Ve er ya da geç gerçekler mutlaka ortaya çıkar ki aslında bilimsel gibi görünen de bir hata varmış. Bu uyuşmama ondanmış ve bu hata yine bilim eliyle düzeltilmiş. Bilim dönmüş dolaşmış, yine İslam'ın dediği yere gelmiş. Hadis-i şerifi tasdik etmiş olduğunu anlar. Şimdi bu gerçeklere dair gelin birkaç örnek verelim. Bazı delilleri beraberce öğrenelim. İlk iki örnek Kur'an temelli olmakla birlikte Hazreti Peygamberimizin de mucizeleri hükmündedir. Çünkü ayetleri bir insan olarak ilk o söylemiştir. İlk o öğretmiştir. Yani Kur'an'ın en büyük bir mucizesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğu gibi Hazreti Peygamberimizin en büyük bir mucizesi de Kur'an'dır. Kur'an mucizeleri gerçektir on videomuzda Hazreti Peygamberimizin koruyucu hekimlik uygulamalarını Kur'an'ın bir mucizesi olması yönüyle ifade etmiştik. Şimdi de bunun tam tersini, yani Kur'an'ın nice bilimsel mucizelerinden birkaç örneği aynı zamanda ümmi peygamberimizin birer mucizesi ve hadislerine, siyerine, tebligatına delil olması yönüyle sunacağız inşallah. Zira Kur'an'ı bize getiren, ayetleri ilk kez tebliğ edip öğreten Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. bir. Büyük patlama ile evrenin yoktan var olması. Evet, bin dokuz yüz yirmi dörde kadar bilim maddeyi ve evreni ezeli zannediyordu. Yoktan var olmaz, vardan da yok olmaz diye ahkam keserek saçmalıyordu. Halbuki Kur'an ve Hazreti Peygamberimiz bu tespitten, bu keşiften bin üç yüz yıl öncesinden beri bunun tersini, yani görünüşte bilimin, hakikatte ise materyalizm dininin tersini söylüyordu. Peki kim haklı çıktı? Tabii ki İslam haklı çıktı. Maddenin ezeli olmadığı, başlangıcı olduğu, kainatın yoktan var olduğu bilimsel olarak kanıtlandı. Her ne kadar materyalistler bu gerçeği hazmedemeyip büyük patlama hakikatini örtbas etmeye çalışsalar da çoklu evren gibi materyalizm lehinde türlü spekülasyonları, kanıtsız hayal ürünü safsataları, komik durumlara düşme pahasına uydursalar da Allah ezelidir, gücü sonsuzdur, maddeden, mekandan, zamandan münezzehtir demiyor mu? E bilimin geldiği nokta da aynı nokta değil mi? Büyük patlamanın apaçık gösterdiği yaratıcı gerçeğini hazmedemeyerek hiçliğe, yokluğa, hayal gücüyle bir çeşit varlık süsü veren Lawrence Krauss gibi ateistler sizi aldatmasın. Bunlara gülüp geçiniz. Çünkü bir şey aynı anda hem var hem yok olamaz. Hiçlik yokluktur, bir varlık değildir.
Take your pick, the God or the universe. Something always existed. And we've argued deductively that the universe began, therefore it couldn't have always existed. So, in his book, which I really like his book, I like his style, I like his rhetoric, he wrote in his book, A Universe from Nothing, he said that nothing Is nothing with italics. And essentially what he's trying to say, he's trying to change the label nothing, which in the English language is a universal negation. But he's saying nothing is actually something, which is a quantum reality. Now this is quite bizarre. And that's why you have to study philosophy, because you need to make conceptual distinctions. For example, imagine I was in the hallway and I said, you know, I met nobody, and they gave me directions to this room. Or imagine if I said, for example, yesterday my wife made a great lunch and it was nothing. You know, nothing tastes great with a bit of whipped cream. I mean, does this make any sense? And Professor Krauss' use of nothing is actually something he also says in his book in page eighty, our universe will then to the quantum haze from which our own existence may have begun. And his own friend, Alexander Vilenkin, said recently, vacuum is very different from nothing. It's a physical object. But this is irrelevant almost, because even Krauss admits in his book that these are speculative and inconclusive conclusions. Because he says, I stress the word could here because we may never have enough empirical information to resolve this question unambiguously. So I do respect what he's trying to do, but you would never take an inductive argument over a deductive one. Only someone intellectually challenged would do that, in my humble opinion.
Büyük patlamadan önce yokluk vardı. Enerji dahil hiçbir şey yoktu. Enerji de maddidir. E eşittir M C karedir. Yani enerji ile kütle daima ilişkilidir. Bazılarının kafasını karıştıran kuantum da bir çeşit maddedir ve her şeyiyle kuantum alanı, kuantum köpüğü, dalgalanması, Higgs bozonu, kuarkı, protonu vesaire tüm atom altı parçacıklarıyla beraber yoktan yaratılmıştır. Sırf bir yaratıcıyı inkar edeceğim diye kırk takla atsalar da hakikat değişmiyor. Ezeli olan evren değildir, onu yoktan yaratan Allah'tır. Bu çok açık. Evet ey hazımsız materyalist camia. Üzgünüz ama büyük patlama ile evrenin yoktan var olması bir teori değildir. Reddedilecek, çürütülecek bir mesele de değildir. Kanıtlı bilimsel bir gerçektir. Sizin çoklu evren söylencelerinizin ise hayal ürünü evrim masallarından bir farkı yoktur. Bu birinci delili videomuzun konusu bağlamında ifade edecek olursak, bu bilimsel kanıt evrenin yoktan yaratıldığını ilan eden tüm hadis-i şeriflerin hak olduğunu ve günümüze kadar en sağlam, en doğru şekilde ulaştığını ispat etmektedir. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.